Hazır mısınız?
Neredeyse. Şu montu kaldı sadece Gülsüm.
Benim tavşanım, aferin oğluma. Bir şey mi oldu?
Şu İdil Hanım'ın söylediklerine biraz canım sıkıldı Gülsüm.
Evet. Bizim için gitsinler falan diyor.
Olmaz öyle şey. Teyzeme de söyle boşuna dertlenmesin. Ne demekmiş ayrı eve çıkmak ya? Bu evin düzenini kimse bozamaz. İsterse kendi gider.
Kim nereye gidiyormuş Abidin?
Yeter teyzemi diyorum anne. Boşuna üzülmesin. Kimse gidemez diyorum.
Yalnız Yeter teyzem mi üzülmesin?
Hiç kimse üzülmesin diyorum anne. Dediğim o.
Alenen posta koydu bana. Neymiş? Kendi göbeğini kendi kesermiş beyefendi.
Çok şımarttın Ferhat'ı. Sen hiç ona kızma.
Ben ona, ben ona paye verdim. Ben ona veliahtsın dedim. Başımın tacısın dedim. Varım yoğum senin dedim. Ben bunları hak etmiyorum İdil.
Her zamanki Ferhat gerginliği bence. Bu adam ne zaman adam akıllı bir laf etti ki? Fazla takılıyorsun. Namık. Bak bu gece evleniyoruz. Farkında mısın? Sen Ferhat diyorsun, başka bir şey demiyorsun. Biraz da bizimle ilgilensen. Bak düğünle ilgili daha yapacak bir sürü şey var.
Nedir?
Mesela oturma düzeninin üstünden geçmemiz gerek.
Bunlarla beni uğraştırmasan İdil.
Girebilirsin Yeter'cim.
Sen çık. Namık'la yalnız konuşacağım.
Çıkmazsam.
İdil.
Akşam karın olacak birinin önünde konuşamıyor musun Namık?
Lütfen.
Tamam. Fazla sürmez nasılsa.
İdil'e evle ilgili bir cevap verdin mi?
Verdim.
Keşke yanındayken söyleseydin. Biraz üzülürdü ama bu evde kimin düzeninin makbul olduğunu da öğrenmiş olurdu.
Ben çok düşündüm yeter. İdil haklı. Sizin taşınmanız daha uygun.
Anlamadım. Biz mi gidiyoruz? Gülsüm'le ben mi fazla geldik bu koskoca eve?
Mesele o değil.
Neymiş mesele?
İdil'le sürekli gerginsiniz, o da haklı.
Bu mu adaletin? Karın olacak şırfıntı istedi diye oğlunun anasını mı kapının önüne koyacaksın?
Lafına dikkat et.
Bugüne kadar başıma ne geldiyse lafıma dikkat etmekten geldi. Sustuğum için geldi. Yetti be!
Ben de her gün hırgürden sıkıldım yeter. Al kızını taşın, senin de kafan rahat eder. En kolayı bu. En doğrusu bu, kabul et bunu. Ama yapamam dersen seni anlayışla karşılarım. Bu ev senin. O zaman biz gideriz.
Çok sağ ol Namık. Çok düşüncelisin. Yüreğime su serptin.
Geçmiş olsun.
Hiçbir şeyin geçtiği yok. Senin yanında durdum. Karanlığa çekildim. Bir insan öldürdüm. Sen doğru söyledin. Çirkinsin Ferhat Aslan. Git kendi kendine ne yaparsan yap ama başka insanların temiz hayatlarına siyahını bulaştırma. Her şey için teşekkür ederim.
Üzülme. Adam savcı. İçeride olmak ağrına gitmiştir.
Yerden göğe kadar haklı. İşte ben bir karanlığım, bataklığım falan yani. Böyle her şeyi içime çekerim. Sıkıntı yok ya. Harbi sıkıntı yok yani. O iyi ya, çıktı ya. Beni Azat Baba'yla görüştürebilir misin?
İçeride mi dışarıda mı?
Fark etmez.
Gel.
Ee, anlat bakalım neler oluyor?
Vallahi arabayı takip ettim. Sizin evin ilerisinde bir yol var Riva'ya doğru. O yoldan gittiler. Bir müddet sonra yol kenarında bir cepte durdular.
Ee, sonra?
Adam arabadan indi. Kız inmedi.
Allah Allah, neden acaba?
Bilmiyorum, görmedim. Fark etmesinler diye fazla da yaklaşamadım.
Peki sonra yanlarına gelip giden olmadı mı? Yani gençten bir kadın filan?
Yok, gelip giden olmadı. Adam öyle etrafı seyretti. On dakika geçti. Araba evinde eve döndüler.
Hmm. Peki. Al şunu. Ben dur diyene kadar takip edeceksin. Sonra bana rapor vereceksin.
Tamam, merak etmeyin. Ben enselerinde olacağım.
Hı. Göreceğiz bakalım ne haltlar çeviriyorsunuz Abidin Bey.